Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün raid pili nedir, ne işe yarar bundan bahsedeceğim. Raid pili e, memory'deki datayı hard diske taşırken oluşabilecek kesintilerde tolere etmek için kullanıyor kesintileri, elektrik kesintilerini. Bu durumda siz mesela e, bir raid pilinizi söktünüz, herhangi bir veri kaybı yaşamazsınız veya RAID'inizin yapısı bozulmaz diye düşünebilirsiniz. RAID pili bu şekilde, bakın resimde görüldüğü gibi farklı türleri de var. Şöyle bakın, bu da aynı Gen on sunucuya ait bir e, RAID pili H P. Şimdi biraz daha farklı RAID pilleri görmeniz açısından birkaç tane tip daha göstereceğim. Bakın şöyle RAID kartı var. Bu da RAID pili. Hani bir elektrik kesintisinde bu sizin e, veri kaybını yapmanızı engelliyor ve size bir performans kazandırıyor. Şimdi tiplerine bakalım. Bakın şu şekilde bu da H P'nin herhangi bir sunucusunun RAID pili. Şöyle Gen on sunucusuna ait. Bu Gen dokuza ait sanırım. Gen sekiz server'a ait bir pil. Bunu da örnek olsun diye size açtım. Ee, Dell sunucularda R yedi yüz kırk var biliyorsunuz, en sık kullanılan modellerden bir tanesi. Ona RAID pili de bu şekilde bakın. Biraz daha farklı. RAID pili nedir ne değildir önce bir resim olarak tanıyın. Sonra ne olduğundan bahsedelim diye bunları gösterdim. Şimdi size RAID pillerini gösterirken ne olduğuna da değineyim. RAID controller kartında bulunan batarya bir disk dizisindeki bir diskin sistemi devre dışı bırakmadan başarısız olmasına izin veren bir sistemin güvenliğini sağlayan özellik. Yani burada RAID pili olması size ne sağlıyor? Diske yazma hızında avantaj sağlıyor. Disk sürücüsüne yazılana kadar mesela biliyorsunuz ön bellekteki veriyi disk sürücüsüne yazılana kadar ön bellek ara belleğinde verileri güvenli tutmak için pille donatılmış. Olası bir anlık kesinti halinde bataryanın sağladığı güç ile bu ön bellek üzerinde tutulmaya devam ediyor. Sunucunun tekrar aktif olması halinde veriler diske yazılıyor. Ee, batarya olmaması durumunda ne oluyor? Veri kaybı yaşayabilirsiniz. Ayrıca batarya performansı da etkiliyor. Mesela e, sekiz gigabayt civarında diyelim yazma hızınız söz konusuyken belki bu elli altmış gigabaytlara kadar çıkacaktır. Yani ciddi farklar olduğu için burada RAID bataryası kullanmanız öneriliyor. Bittiği zaman ne oluyor? Sistem çalışmaya devam ediyor ama sistem size uyarı veriyor. Mesela Dell kullanıyorsanız iDirect arayüzünden RAID kartınızın değiştirilmesi gerektiğinin uyarısını görürsünüz. Veya H P kullanıyorsanız iLO diye bir arayüz var. Oradan görürsünüz. Yani sistem sizi uyarır. Der ki RAID kontrol kartınızın üzerindeki pilin değişmesi gerekiyor diye size bir uyarı gönderir. Değiştirmek biraz uzun sürebiliyor. Mesela sipariş ettiniz. E, temin süreleri uzun sürebilir. Sunucunun eski bir sunucuysa size e, bazen ertesi gün de gelebilir. Artık ellerindeki stoğa göre değişir. Bu süre içerisinde server bundan etkilenmez. Mesela kapatıp açtığınız zaman RAID ayarları kaybolur mu diye düşünebilirsiniz. Pil değiştirdiği, pili değiştirmek için söküyorsunuz ya. Söktükten sonra tekrar çalıştırdığınızda RAID bilgileri kaybolur mu? Bunlar aklınıza gelebilir. Eski sunucularında RAID pilinin bitmesi normal. RAID pili bittiği zaman e, Değişmesi gerekir. Pil memory'deki datayı hard diske taşırken oluşabilecek kesintileri tolere etmek için kullanılıyor. Ee, yani siz pilinizi değiştirdiğiniz zaman veya makinenizi kapatıp RAID pilinizi söküp yenisini taktığınız zaman RAID yapınızda bozulma olmaz. Ancak pil e, elinize ulaştığı zaman e, değişimi yapmak için makineyi kapalı konuma getirmeniz önerilir. Çünkü hani makine açıkken bu tarz değişimlerin yapılması önerilmez. E, RAID pilleri hani bakın bu H P'de Gen ona ait veya H P'de SimpliVity'de belki olan bir pil iken e, Gen dokuzda da bu pile benziyor. İçinde Lion yeşil piller var. Dell R üç yüz kırklarda mesela bu şekilde pil var Dell sunucularda. Hani üretici, üreticiye göre pilin şekli de değişiyor. Bu da H P'nin eski sunucularında olan bir pil. Yani bu şekilde de olabilir. Yani siz e, RAID pilinizi değiştirmek istediğiniz zaten pili aldığınız firma size gerekli bilgilendirmeyi yapacaktır. Ben ek bilgi olsun, RAID pili neye benzer, sunucunun içine açtığınız zaman şaşırmayın diye göstereyim dedim. RAID kartı var. İşte RAID kartını besliyor. Yani bu size performans kazandırıyor aslında ve elektrik ani elektrik kesintilerinde e, verinin e, silinmemesi için bir ön bellekte e, enerji veriyor. Storage veya sunucuda da olabilir bunlar. Hani baktığınız zaman her e, üreticinin kendine ait sitesi var. E, web arayüzü var. Arayüz bazı arkadaşlar bu bataryanın RAID kartının RAID'i unutmaması olduğu için söylenmiş. Hani bu kadar basit olacağını düşünmüyorum. Çünkü şöyle düşünün. Sizin sunucunuzda bir RAID kartı var. RAID e, kartına da pil besliyor. Ve RAID yapınız RAID kartına duruyor tüm hafızası. Kalıcı bellekte değil, ön bellekte. Şunu düşünün. RAID piliniz bitti. Yani şu görmüş olduğunuz pil bitebilir. iki üç sene sonra bitti. E, ne oldu? Siz bunu değiştirmek zorundasınız. Kapatacaksınız sunucuyu. Bunu sökeceksiniz. Yenisini takacaksınız. O zaman sizin tüm RAID yapınız bozulur. Mantıken mantıklı gelmiyor bana. Ya da ben yanlış biliyorum. Çünkü ben daha önce e, hani bu konularda değişiklik yapsam da hani bilmediğim bir şey de olabilir. Benden daha fazla bilen arkadaşlar varsa yorum kısmında yazabilir. Yani RAID kartının üzerindeki bellek e, olanlar da mevcut. Hani RAID kartının üzerinde bazılarında bellek vardır ama e, RAID disklerin üzerinde de tutuluyor. Yani pil değiştirmeniz sizin RAID yapınızın bozulacağı anlamına gelmez. Zaten sunucu çalışmaya başlayınca bu RAID pili sayesinde diskler yazmaya kaldığı yerden devam ediyor. Elektrik kesintisinde enerjiyi pilden alarak bellek içinde data korunmuş oluyor. Ha, elektrik bu e, pil eğer yoksa veya piliniz bittiyse şu olur. Elektrik kesintisinde sunucunuz kapanıyor ya. Ön bellekte duran data e, kayboluyor yani. Buradaki data kaybolur. Da, ne oluyor? Veri kaybına yaşamış olur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Hani çok biraz uzun da video oldu aslında. Bu kadar uzatmaya da gerek yoktu. Ee, RAID pili hakkında bunları söyleyebilirim bildiğim. Ee, siz de sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Hani bilgi paylaştıkça çoğalır. Siz de e, konuyla ilgili eklemek istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında eklerseniz sevinirim.